Eğer sadece bir dizi arıyorsan dizinin adını videonun başlığında bulabilir ve hemen izlemeye başlayabilirsin. Gerçekten güzel bir dizi. Ama eğer dizi hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsan, bunun yanında biraz da sohbet güzel olur diyorsan o zaman doğru yerdesin. Videonun devamını izleyebilirsin. Öneriyorum'un 3. bölümüne hoş geldin. Bugünün konusu The End of the Fucking World dizisi. The End of the Fucking World dizisiyle ilgili birazdan birçok bilgi vereceğim. Ama bunlardan bahsetmeden önce birazcık dizinin konusuna değinmek istiyorum. Dizi temelde çocukluğundan beri katletme güdüsü taşıyan bir çocuk ile mutsuz olan bir kızın yollarının kesişmesini anlatıyor. Karakterlerimiz aslında hayatlarının baharlarında olan gençler. Ancak yollarının kesişmesinden itibaren hemen hemen hiçbir şey normal bir şekilde ilerlemiyor. Önceki bölümleri izlediyseniz eğer iki tane çizgi roman uyarlaması olan dizi önermiştim. Merak edenler diğer bölümlere de göz atabilirler. Tesadüfe bakın ki bu bölümün konusu olan The End of the Fucking World dizisi de çizgi roman temelli bir yapım. Ya da bazılarımız grafik novel da diyebilir. Aslında grafik novel olarak geçiyor. Ancak Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman nasıl bir sonuç ortaya çıkacağını bilemediğim için çizgi roman demeyi tercih ettim. Bildiğimiz gibi Avengers filmleri, The Arrow, Flash, Legends of Tomorrow, daha pek çok sayabileceğim bu tarzda yapım var. Aklıma gelmeyen daha milyon tane bu şekilde yapım var. Bunların hepsi aslında bildiğimiz gibi çizgi roman temelli yapımlar. Eğer günlük hayatta çizgi roman okuma alışkanlığımız yoksa maalesef çizgi romanları bu tarz süper kahraman çizgi romanlarından ibaret sanıyoruz. Ancak The End of the Fucking World burada bu düşünceyi biraz daha değiştiriyor ve normal bir çizgi romanın nasıl olabileceği hakkında bizi bilgi sahibi yapıyor. Sonuç olarak The End of the Fucking World bu türlerin hiçbirine benzemeyen, tamamen özgün, kendi hikayesini anlatan basit bir çizgi roman aslında. Bizim dizimizde bu çizgi romanı temel alan bir dizi. Charles Forsman isimli çizgi roman artisti tarafından oluşturulan bu eser 2011 yılında piyasaya sürülmüş. Ardından 2014 yılında dizimizin pilot bölümü niteliğinde bir kısa filmi çekilmiş. Bu kısa filmi merak edebilirsiniz ancak gizemli bir şekilde bu kısa filmi internet ortamında hiçbir yerde bulabilmeniz mümkün değil. Her ne kadar bundan biraz Ruhi Çenet videosu gibi bahsetmiş olsam da aslında olayın gizemi temel olarak şuna dayanıyor. Gerçekten internet ortamında tek bir kişi bile bu video ile ilgili herhangi bir şey paylaşmamış. Videoya ait sadece bilgiler var. Bir de sadece bir YouTube videosunda Kısa filmin içerisinden birkaç karelik görüntüler var. Ancak bunlar da video şeklinde değil, tamamen fotoğraf şeklinde. Videonun konusu olan The End of the Fucking World dizisi ise bu kısa filmin çekilmesinden yaklaşık 3 yıl sonra, yani 2017 yılında Netflix'te yerini bulmayı başarıyor. Ve toplamda 2 sezon yayınlanarak 2019'da finalini yapıyor. Her ne kadar bazen dizilerden fazla uzun olmuş diye sıkıldığımız olsa da, bazı dizileri gerçekten gereksiz uzamış bulsak da bazen dizilerin, özellikle bu tarz güzel dizilerin biraz daha fazla uzun sürmesini isteyebiliyoruz. Çünkü ardından buna benzer yapımlar çok fazla bulamıyoruz. Arasak bile muadilleri olmuyor maalesef. Bazı İngiliz yapımları ise aynen bu şekilde kısa sürüp tadı damağımızda bırakan yapımlar oluyor. Ve genelde baktığımız zaman İngiliz yapımlarında gördüğümüz ortak bir özellik olarak sezon bölümleri sayısı aşırı az. Yani genelde 6 bölümden oluşuyor sezonlar. Bu tadı damağımızda kalan yapımların her ne kadar uzamasını istesek de bazen en iyisi uzamaması oluyor. Belki de İngilizlerin bu kadar güzel diziler çıkarabilmelerinin sırlarından biri en azından budur. Neyse, konumuza dönelim. Burada dizi hakkında bilinmesi gereken birkaç küçük detay mevcut. Önceden kısa süren dizilere bir gönderme yaptım. Kısa süren dizilerden bahsettim. İşte bunun sebebi The End of the Fucking World'un gerçekten kısa bir dizi olması. Çizgi roman yapımlarına genelde baktığımız zaman çok uzun bitmeyen hikayeler görüyoruz. Ancak bu yapım öyle değil. Özgün ve kısa bir hikayesi var. Bu açıdan tadında bir hikaye diyebiliriz. Ancak çizgi romanın orijinaline baktığımız zaman bizim izlediğimiz diziden çok daha kısa olduğunu göreceksiniz. Çünkü çizgi romanın orijinal hikayesi dizinin birinci sezonunda direkt son bulmakta. Evet, eğer önce çizgi romanı okuduysanız diziyi izlediğiniz zaman arkadaşlar çizgi romanın bittiği yerden dizinin devam ettiğini göreceksiniz. Burada dizimizin şöyle bir farkı var. İkinci sezon tamamen özgün. Yani çizgi romanın bıraktığı yerden hikayeye devam edilmiş ve üstelik bu hikayede çizgi romanın devamı olmasına rağmen, aslında böyle bir hikaye çizgi romanda ortada olmamasına rağmen hikayenin içine etmemeyi başarmışlar. Gayet güzel devam ettiğini söyleyebilirim. Ayrıca eğer çizgi romanın kendisini merak ediyorsanız fiziksel kopyaları ya da PDF'lerini internette bulabilmeniz mümkün. D&R, Amazon tarzı sitelerde satıldığını gördüm. Biraz tuzlu olabilir ancak satılıyor. Almak isteyenler alabilir. Dizimizin başrollerindeki oyunculardan bahsedecek olursak kısa filmde, yani 2014 yapımı olan pilot bölümde yer alan oyunculardan sadece Jessica Barden Netflix adaptasyonuna geçmiş bulunmakta. Serinin içerisindeki diğer oyuncular tamamen kısa filmden bağımsız olarak yeni yerleştirilmiş oyuncular. Dizinin başrollerinde ise Jessica Barden ve Alex Lawther bulunuyor. Alex Lawther katil güdüleri taşıyan James'i canlandırırken Jessica Barden ise huysuz, mutsuz, asi kızımız Alisa'yı canlandırıyor. Bu arkadaşlar oldukça genç olmalarına rağmen oyunculuk anlamında gerçekten çok iyi iş çıkarmışlar.
Bu açıdan gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ayrıca dizi hakkındaki çeşitli bilgileri bir kenara bırakacak olursak, eğer dizinin direkt olarak bende bıraktığı hissiyattan bahsedecek olursam şunu söyleyebilirim ki dizinin kurgusu, renkleri, atmosferi, müzikleri, oyunculuklar, kısacası diziyle ilgili her şey gerçekten güzeldi. Hem çerezlik bir dizi, hem stressiz, çok derin, çok detaylı olaylar yok ama tatlı bir aksiyon, ufak bir gerilim ve tadında olması gereken her şeyden ufak ufak dahil edilmiş diziye. Hem çerezlik bir dizi hem stressiz. Bu konuda emin olabilirsiniz. Müzikleriyle gerçekten eğlenebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir dizi ortaya çıkarmışlar. Ayrıca dizinin görselliği de gerçekten çok iyi. Açıların estetiği, dizinin renkleri, hepsine bakacak olursak gerçekten oldukça güzel bir iş çıkmış ortaya. Eğer bu tarz izlerken böyle hem içinizi ısıtacak hem böyle rahat izlemelik, tatlı, çerezlik bir şeyler arıyorsanız The End of the Fucking World'u ben kesinlikle öneriyorum sizlere. Eğer bu tarz daha fazla dizi önerisi ya da başka öneriler istiyorsanız, farklı seriler istiyorsanız, kısacası bu kanaldan ne bekliyorsanız hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.